Selam. Şimdi sizinle beraber oyun oynayacağız. Ee, part ikide böyle part iki. Hmm. Ben bu oyunda birinciyim. Tam dokuz bin dokuz yüz falan e, puanım var ama e, şimdi şu oyunu bir kaybedeyim. Heh. Normalde kaybettim. dokuz yüz doksan dokuz bin iki yüz. Evet, burada şu anda kaçıncı olduğumu bilmiyorum. Alttayım yine de. Hedefim bunları geçmek. Şu puanı yapmam lazım. Hatta geçmem de lazım. O yüzden şimdi oyunu oynuyoruz. Evet. Bunu aldığımız zaman telefon titriyor. Yeah. Aa, pıtı pıtı. Kafamda hep... Aa! Ya. Aslında bu oyunda çok iyi. Evet, seçiyorum bir tane. Pokemon, Pokemon. Yeah. Açalım hemen. Hop. Hadi, hadi. Hmm. O zaman oyunumuza devam edelim. De bakıyoruz. Şu anda paramız bu kadar. Yani kaykay alacağım. Ama tam kaç T L biliyor musunuz? yirmi bin falan bir şey gibi bir şey. O yüzden bu paraları toplamam <laughs> lazım. Bu oyun bitmiyor ki arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bu oyunu illa kaybedeceğiz. Bunun hikayesini biliyor musunuz peki? Bu hikayesini biz televizyondan Mira'yla, kardeşimle dinledik. Şu anda e, on iki oldu hızımız ama şu anda hala yavaş. Hmm, ben hızlı seviyorum. Hızlı, hızlı. Bye.